TV8'de ekranlara gelen Survivor 2020'nin 92. bölümünde neler yaşanacak? Birinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? Acun Ilıcalı konsey toplantısında neler açıklayacak? Geçtiğimiz hafta Ramazan Bayramı nedeniyle eleme yapılmayan Survivor'da bu hafta oynanacak dokunulmazlık oyunu takımlar için büyük önem taşıyor. Bir hafta arayla yapılacak eleme ünlüler ile gönüllüler arasında yüksek gerilimli, bol tartışmalı bir dokunulmazlık oyununa neden olan. Ada konseyinde ise Acun Ilıcalı'nın açıklamaları damga vuruyor. Tüm yarışmacılar flash sözler sonrası büyük şaşkınlıklar yaşıyor. Acun Ilıcalı asıl bir bomba var. Yok artık diyeceksiniz. Bir şey yapacağız. Seyircilerimiz gerçekten bu da olacak mı diyecek ifadeler kullanacak. Evet arkadaşlar, bugünlük videomda bu kadardı. Daha güncel haberlerden yararlanmak için kanalıma abone olup bu videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.